Herkese merhabalar. P vitamininde paragraf soru çözümlerini taktikli bir şekilde çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle videomuza başlamadan önce, yani taktiği vermeden önce size iki önemli duyuruda bulunmak istiyorum. Birincisi arkadaşlar, biz günde bir soru çözüyoruz sizler için. Çünkü üniversite sınavında muhtemelen bu konulardan gelebilecek soru sayısı belli. Biz de ÖSYM'nin bu sene yani 2020'de sizlere sorabileceği soruları P vitamini kitabınızdan seçtik. Peki hocam burada kaç soru var? Burada onlarca soru var. Hem paragrafta hem problemlerde süper sorular var. Ve yine bir yanlış anlaşılma var, onu da düzeltmek istiyoruz. Buradaki soruların çözümünü tek tek rehber matematik hocamız ve ben yaptım. Yani mesela diyelim ki şuradan bir tane soru açalım. Ha bu arada bu kitabı aldığınız zaman bununla beraber P vitamini kampında beraber çözeceğiz ama mesela şurada şöyle kare kodu buradan kazıdıktan sonra kitap telefonunuza iniyor ve sonrasında da arkadaşlar diyelim ki buradan herhangi bir deneme açalım. Mesela hangi deneme olsun? 30. deneme olsun. 30. denemede matematik sorularının kare kodunu okuttuğunuzda çözümünü rehber matematikten dinliyorsunuz. Veyahut da Türkçe'de mesela diyelim ki ne diyor burada? Bu parçanın altında aşağıdaki hangisi yoktur diyor. Bu sorunun, 3. sorunun çözümünü yine ben sizlere anlatıyorum. Hatta burada bir telefon alabilir miyim arkadaşlar? Siz okuttunuz değil mi kare kodu? Evet. Tamam, harika. Şimdi mesela şurada kare kodu okutulmuş bir soru.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Şimdi yol boyunca iki yana atlayan ve uzun kış ayları.
Evet, gördüğünüz gibi sizlere bu paragrafı taktikli bir şekilde sizlere biz çözüyoruz. Yani matematikleri tıkladığınızda rehber matematik hocamız, Türkçeleri de ben sizlere tek tek izah ettik arkadaşlar ve taktikli izah ettik. Yani soruları şöyle çözmedik. Evet arkadaşlar, bu soruyu dikkatli bir şekilde baktığımızda cevap Ceyhan'dır değil. Sınavda nasıl gelebilir? Taktikleri nelerdir? Bu soruda hocam bize balık vermeyin, bize balık tutmayı öğretin dercesine sizlere anlatmaya çalıştık. Şimdi onlardan bazı örnekleri sizlerle çözüyoruz. İnşallah sizler de P vitamini kitabını bitirdiğinizde ve bunun haricinde kendi çalışmalarınızı yaptığınızda hem paragrafta hem de problemlerde mükemmel netlere ulaşacaksınız. Dünkü videoda da birkaç dakikalık bir gecikme yaşandı. Bunun sebebi de yine yanımdaki arkadaşlar klimanın sesini bir türlü susturamadık. Çok özür diliyoruz ve o yüzden de hafif bir ırıltı bile gelmesin diye size başka bir stüdyoya gittik. O sırada kaybettiğimiz vakitten dolayı da sizlerden özür diliyoruz. Ama bundan sonra böyle bir gecikme inşallah yaşanmayacak. Şimdi hemen başlayalım. Zamanınızın çok değerli olduğunu emin olun en az sizin kadar biliyoruz ama bazen talihsizlikler yaşanabiliyor. Şimdi geldik sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır diyor. Bu tarz sorularda arkadaşlar taktiğimiz net bir şekilde belli. Giriş cümlesi bulacağız. Fakat giriş cümlesi bulacağız ama giriş cümlesinin içerisinde asla unutmayalım ki işte şu birinci cümle, şu ikinci cümle olsun. Mesela şuraya 1 yazdım. Şuraya 2 yazdım. Şuraya 3 yazdım. Şuraya 4 yazdım. Şuraya 5 yazdım. Bunlar cümlelerimiz. Giriş cümlesinin içerisinde asla bu, bu durum, bu yüzden, işte çünkü, ama gibi bağlaçlar veyahut da bundan dolayı gibi sözcükler, işaret zamirleri kullanılamıyor. Niye kullanılamıyor? Çünkü onlar kendisinden bir önceki cümleye referans gösteriyor. Dolayısıyla biz paragrafta Yapı konusunda, cümle sıralama sorularında veyahut da düşüncenin akışını bozma sorularında veyahut da ikinci paragrafa hangi cümleyle başlar sorularında hep bu ifadelere dikkat edeceğiz. Hep giriş cümlesi bulmaya çalışacağız. Şimdi bu soruya da baktığımızda hangisi anlatımın akışını bozmaktadır diyor. Şimdi öncelikle zaten ilk cümle akışı bozamaz. Yani daha neye bozsun? Bismillahirrahmanirrahim yeni başladı. Ha, bozabilir, doğru cevap olarak gelebilir ama burada zaten A seçeneğini de koymamış. O zaman bu cümleyle başlayacak. Ardından bak mesela bunun yanında diyor. Neyin yanında? Kendisinden önceki cümlenin yanında. Veyahut da resme gelince diyor. Bir şeyler anlatmış demek ki resme gelince diyor. Veyahut da bütün bu nitelikleri diyor. Demek ki bir şeyler var, bütün bu nitelikleri. Böyle bir şeye, hangi şeye bak? Böyle bir şeye bütün bu nitelikleri resme gelince bunun yanında gibi ifadeler hiçbir şekilde giriş cümlesi olamaz. Bunlar devam cümleleri. Dolayısıyla giriş cümlesi olabilecek olan ifademiz her sanat alanının kendine özgü ifade araçları olduğu bir gerçektir cümlesi. Zaten paragrafı kontrol ettiğimizde de bunun bir giriş cümlesi olduğunu ve akışı bozduğunu görüyoruz. Bakalım. Sanat yapıtı üzerine kaleme alınan bir yazı, bir eleştiri, hatta sporla ilgili bir etkinlik muhabire sanat yazısı yazabilme şansı veriyor. Bunun yanında, yani bu anlattıklarının yanında birçok yazar için yapıtın yapısı, kullandığı teknik, nelerden beslendiği, göndermeleri pek önemli görünmüyor. Resme gelince iş değişiyor. Klasik, çağdaş, güncel, adına ne derseniz deyin. Geniş bir kültür birikimi gerekiyor. Bütün bu nitelikleri üzerinde taşımayan bir sanatçının sanat değeri taşıyacak bir tablo ortaya koyması mümkün değil. Böyle bir şey yeltenilse bile yapılan tablonun sanatseverlerden, eleştirmenlerden çok ağır eleştiriler alması kaçınılmazdır. Tabii ki biz işimizi sağlama aldık ve bunun giriş cümlesi olduğu için doğru cevap olduğunu söyledik, akışı bozduğunu, ama yine de biz bir kez daha da üzerinden hızlı bir şekilde geçtik. Şimdi sizin yapmanız gereken bol bol soru çözmek. Çünkü bu bulunduğumuz tarihler çok değerli. Şu anda yaptığınız yanlışların her biri karşınıza sınavda çıktığında asla yanlış yapmayacağınız sorular olacak. Niye? Çünkü siz problemlerde, paragrafta, Türkçe'de, edebiyatta, tarihte, coğrafyada, fizikte, kimyada yaptığınız yanlışın çözümünü öğrendiğiniz zaman, bakın yanlıştan bahsediyorum. Doğruları zaten doğru yapacaksınız inşallah sınavda. Ama yanlışın doğru çözümünü öğrendiğiniz zaman aklınıza kalacak ve gerçek sınavda da inşallah en güzel sonuçlara ulaşacaksınız. Hadi bakalım, iyi çalışmalar arkadaşlar.